Ankara İdare Mahkemesi, Alisher Sakhadov'dan 82 kodunun kaldırıldığını onayladı. Ankara İdare Mahkemesi, 82 kodunun uygulanması, uluslararası koruma statüsünün kaldırılması ve Türkmenistanlı sivil aktivist Alisher Sakhadov'un geri gönderme merkezine yerleştirilmesinin hukuka aykırı olduğuna hükmetti. Bu bilgi Türkmenistan Vakfı THF tarafından kamuoyuna duyuruldu. Karara göre Türkiye Göç İdaresi 30 gün içinde istinaf yoluna başvurabilir. Ancak mahkeme, dava ile ilgili tüm yargılama masraflarının kurum tarafından karşılanmasına hükmetti. THF üyesi Annadurdy Khadzhiev, Sakhadov davasının Türkmenistan makamlarının baskısıyla alınan kararların hukuksuzluğunu açıkça ortaya koyduğunu belirtti. 82 kodunun uygulanması, uluslararası korumanın kaldırılması ve geri gönderme merkezine kapatılması hukuka aykırıydı, dedi Khadzhiev. Khadzhiev ayrıca bu konunun daha önce Varşova'da düzenlenen AGİT/BİHM konferansında Türkiye Cumhurbaşkanı'na yöneltilen sorular arasında yer aldığını hatırlatarak Türk kurumlarının neden Türkmenistan makamlarının yasa dışı girişimlerinin içine çekildiğinin sorgulandığını vurguladı. Savcılık, aktivistler kayıp. Edirne Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından alınan ayrı bir kararla Alisher Sakhadov ve Orusov dosyaları inceleme yapılmak üzere Sinop Cumhuriyet Başsavcılığına gönderildi. Kararda her iki kişinin de 24 Temmuz 2025'ten bu yana kayıp olarak kayıtlı olduğu, Sinop Emniyet Müdürlüğü tarafından arandığı belirtildi. Arka plan, Sakhadov ve Orusov, Türkmenistan'daki insan hakları ihlalleri ve siyasi baskılar hakkında kamuoyu önünde konuşmalarıyla bilinen aktivistlerdir. Gözaltına alındıktan sonra uzun süre avukatlarına ve ailelerine erişim olmadan izole şekilde tutuldukları bildirildi. Türkmenistan Vakfı, Türk makamlarını soruşturmanın şeffaf yürütülmesi ve aktivistlerin güvenliğinin garanti altına alınması çağrısında bulundu.